Merhaba.
Merhabalar. Yine biz uzun zamandır video atamıyorduk ama biraz yoğunluk, taşınma planları vardı. Şimdi size birkaç bölümlük bir vlog yapacağız. Şimdi karayolundan dört bin beş yüz kilometrelik, dört bin dört yüz kilometre civarı diyelim, beş yüz abartmış olmayalım. Ee, Ottawa'dan Vancouver'a karayolundan tamamen Kanada içerisinden, Amerika üzerinden geçmeden gideceğiz. Onun için yolu biraz uzatmış olacağız. Şu an korona dolayısıyla sınırlar hala ticari araçlar dışında kapalı ya da işte hani siyasi şeyler falan herhalde. Ama biz sivil insanlar olarak e, Amerika vizemiz, yani A B D vizemiz var fakat oradan geçemeyeceğimizi bildiğimiz için içeriden dolaşacağız. Yolu biraz uzatıyoruz. E, birçok eyalete gireceğiz. Zaten gelirken Ontario'dan geçtik. Oradan Quebec üzerinden e, geldik. Zaten Quebec tarafında oturuyordum son dönem, hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsanız Quebec'e taşınmıştık son taşınma videosu. Şimdi diyeceksiniz ki niye taşınıyorsunuz oraya? Sürekli taşınıyorsunuz. Mal mısınız? <laughs> Yani bunları yazmayın. Yazmayın. Sonra küfür edip siliyorum onları. Çok ayıp. Ee, şey yapalım. Şöyle diyelim. Ee, niye taşınıyoruz? Öncelikle Vancouver zaten buraya gelmeden önce düşündüğümüz şehirdi. Ee, hani hem iklim olarak daha ılıman bir iklimi var, hem de turizm amaçlı. Yani eğer turizm yapacaksanız, turizm çalışanıysanız buradaki en iyi şehir Vancouver. Yani en iyi eyalet de B C, British Columbia eyaleti. Biz de ikimiz de turizmci olduğumuz için zaten oraya gitmek istiyorduk. Fakat gitmek istediğimiz dönemde, e, Vancouver civarında müsait okul bulamadık. Yani o dönemde açılacak turizm, yani Pınar'ın okuyacağı bir okul yoktu. O nedenle iki yer vardı tercihimiz, ya Toronto ya Ottawa olacaktı. Toronto'daki okul hiç dönmedi bile. İşte Ottawa'ya gittik, yerleştik. İşte korona başladı biliyorsunuz. Korona dolayısıyla, sürekli tedbirler dolayısıyla ikimiz de işsiz kaldık. Ee, sonrasında işte iş bulduk falan ama yani yine de istediğimiz gibi değildi. Şu anda asıl taşınma, yani bu kadar erken taşınmamızın, okul bitmeden önce taşınabilmemizin ana sebebi de henüz kar tam olarak başlamadı burada.
Aldım.
Henüz kış tam başlamadı. Ee, ve Pınar'ın okulu şu an üçüncü e, sömestri bitmek üzere.
Üçüncü dönemdeyim. Evet.
Evet, az kaldı.
Son son dönemin dördüncü döneminde online olacağı haberi gelince.
Gelince Pınar'a dedim ki hadi gidelim. O da dedi ki otur lan yerine, otur oturduğun yerde.
Neden olmasın? Hayır, neden olmasın dedim.
Ben de dedim ki bak buradan su çıktı.
Yani iğrenç esprilerle. Tamam, böyle bir şey yapmadık. Dedik yani ben işte Pınar'ı mümkün olduğu kadar gene deli olarak ben Pınar'ı ikna etmeye çalıştım. Sağ olsun İrem'le Bora da bu konuda bana destek oldular Pınar'ı kandırma konusunda. Ve e, şu anda asıl yani başlangıç olayını çok çekemedik çünkü evi boşaltma işleri vardı, satış işleri vardı.
Çok iyi arkadaşlarımız bu arada.
Bir taraftan ben çalışıyordum. Benim e, transfer işlemlerim falan vardı işte. E, şu anda orada evi tuttuk. Bizim evimizden çıktık. Ev sahibimize ekonomik sebeplerle çıkmak zorunda kaldığımızı söyledik. O da zaten bir önceki taşınma videomuzda anlattığımız gibi çok iyi bir insan olduğu için durumumuzu anladı. Herhangi bir şekilde sorun yapmadan e, bizim çıkışımıza izin verdi. Hatta çok hızlı bir şekilde evi kiraladığı için depozitomuzu da iade etti sağ olsun. Sorunsuz vaziyette.
Evet, bu, bu anlamda şanslıydık çünkü bu dönemde ve Covid döneminde evi ça- bu kadar hızlı kiralamak açıkçası ev sahibini de çok şaşırttı.
Çok şanslıyız yani.
İyi niyetimiz diyelim, şansımız diyelim, Vancouver'a iyi başladık diyelim. Öyle devam edelim.
Evet, şu anda Vancouver yolunda her şey iyi gidiyor. Ben transferimi aldım. Normalde buradaki bir oteller zincirinde çalışıyordum. Onlardan rica ettim. Dedim ki beni Vancouver'daki bir otele yönlendirir misiniz? Onlar da görüştüler. Sağ olsun genel müdürüm. Oradaki genel müdürle görüştük. O da dedi ki geldiğin zaman hemen haber ver. Burada görüşelim. Sana uygun pozisyonum var. Resepsiyonist olarak gelip başlayabilirsin. Ama gittiğimiz zaman hemen orada başlayıp başlayıp başlamayacağımızı, gittiğimiz zaman hemen orada başlayıp başlamayacağım henüz kesin değil. Sebebi de biraz uzak bir otel. Ee, evi biraz uzaktan tuttuk herhalde ya da otel biraz uzakta.
E tabii ev haliyle biraz şehir dışında olmak zorunda.
<laughs> İkisi, belki de ikisi birden.
E, Vancouver pahalı bir kent olduğu için ne kadar şehir merkezinden uzakta ev tutarsanız o kadar uygun. Her yerde olduğu gibi.
Yani şehir dışı dediğimiz Vancouver dışında. Yani hani tamamen şehir dışında değil aslında.
Evet. Ya, yarım saat arabayla, yirmi dakika yarım saat mesafede.
Vancouver merkez dışında bir yer. Evet.
Ve bilindiği üzere Vancouver şöyle güzel bir şehir aslında. Ee, Ottawa ve e, Toronto gibi taşıma sisteminin, yani ulaşım sisteminin çok karmaşık ve aksayan bir e, durumu yok. Oldukça hızlı e, ve netler bu anlamda. O yüzden de çok fazla araç kullanmaya ihtiyaç duyulmayan bir yer. E, sanki araç orada lüks gibi. Yani ulaşım o kadar düzgün ki ve o kadar hızlı ki.
Bu nedenle biz de araçla gidiyoruz. <laughs> Yani şimdi uçakla gitmeye kalksak buradan tekrar aracı sat, e, onlarla uğraş gibi artı çok az eşya götürebilecektik. Birçok eşyamızı satmak veya elden çıkarmak zorunda kalacaktık. O nedenle dedik ki hem e, ekonomik yolu, sonuçta ekonomik sebeplerden dolayı gidiyoruz.
Evet.
Hem gitmemizin ekonomik yolu, hem de dedik ki yani Kanada'yı boydan boya geçmek için elimizde bir amaç doğmuş ve bu amaç da bizim fakir olmamızdan <laughs> kaynaklanıyor. Dedik ki biz bunu değerlendirelim. Hadi gidelim bakalım karayoluyla dört günde ya da beş günde artık ne kadar sürecek bilmiyoruz. Yani minimum dört gün olarak düşünüyorum ben. Günde sekiz on saat araba kullanırsam. Tabii yolda gideceğimiz yerlerde ileride kar da olacak. Vlog şeklinde yapacağız bunu. Başlangıçta böyle size durumu anlatıyoruz. Sonra birkaç seri olarak bir, iki, üç artık kaç video olursa çok sıkmadan bir vlog yapacağız. Kanada'dan, pardon Ottawa'dan Ottawa'dan Vancouver'a dört bin beş yüz kilometre karadan gidilir mi?
Gitmek isteyen deliler için <laughs> bu bir bence başyapıt olacak, bir kaynak olacak diye düşünüyoruz. Bilmiyorum, muhakkak daha önce de yapılmış böyle videolar başkaları tarafından, başka milletler tarafından da yapılmış olabilir. E, ama Türkler tarafından yapılanın ilk olduğunu düşünüyorum. Baktım ben bir şey bulamadım. Hemen hemen birbirinin aynı ama bak bak doyamayacağınız bir manzara var Kanada'da. Ama bazen de bu <laughs> manzaraya bakıp ama manzara karın doyurmuyor ki diyebilirsiniz.
Hemen arkada uyuyor. Şira kafayı buraya doğru indirdi. O da böyle takılıyor çocuğum.
Evet.
Büyük ihtimalle titreşimden biraz rahatsız oluyor gibi ama biz de rahatsız oluyoruz.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Şimdilik böyle gençler. E, yol boyu videolar çekmek, e, kalınan destinasyonları e, göstermek açısından e, açıkçası ben çok fazla çaba sarf edeceğimin sözünü veriyorum size. Olur da böyle bir tur yapmak isterseniz ya da canınız sıkıldı. Bir bakalım Kanada'nın bir ucundan bir ucuna gidecek iki deli varmış. Hatta iki tane de küçük minnakları varmış diye. Buyurun bekleriz yani.
Gördüğünüz gibi videoya son vermiyoruz çünkü bu uzun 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 bir yol olduğu gibi uzun bir de video olacak. Yani uzun bir video serisi olacak. Bakalım bizi Kanada'nın içinde, değişik eyaletlerinde...
Orası burası bu arada.
Aa, evet, kapatmışlar değil mi? Dün baktığımız otel burası.
Hı.
Evet kızım. Bizi bakalım Kanada'nın içindeki farklı eyaletlerde neler bekliyor? Yolda ne gibi şartlar var? Genelde gördüğüm, gördüğüm kadarıyla, genelde gördüğüm, genelde gördüğüm kadarıyla,
Düzgün söyleyeyim.
gördüğüm kadarıyla e, yollar genelde bir gidiş bir geliş highway. E,
Şöyle hızlıca göstereyim.
yollar genelde bir gidiş bir geliş. Arada e, bazen açılıyor, sollama olanakları olabiliyor. Bazı yerlerde açılıyor, bazı yerlerde açılmıyor. Şu anda bu yol fena bir yol değil. yüz kilometreyle gidebiliyor. Her yer ağaç. Şu anda ağaçların, etrafımızdaki ağaçların birçoğu çam ya da ardıç olduğu için yeşillik hala devam ediyor. Kanada şeyde Ottawa'da bu kadar çok yeşillik kalmamıştı artık. Tamamen griye dönüşmüştük. Tekrar yeşil görmek güzel.
Öyleyse
O zaman hadi gidelim. Sular var burada. Sular.
hadi gidelim.
Güzel şehirmiş bu Mattawa ya.
Ottawa'dan sonra Mattawa'dayız. İnanmayacaksınız ama girişte tabelaları gördünüz. Mattawa'da Ontario'nun bir başka ilinden bir tanesi. Küçük yerleşkeler kasaba olarak geçiyor. Yani hani yerleşim olarak baktığınızda kasabadan farksız.
Ya şekerim ne anlatıyorsun ya? Ne kasabası? Ne oldu gene?
Video çekiyoruz ha.
Merhaba de izleyicilerimize. <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu? Kim?
<laughs> İzleyicilerimize merhaba de. Bu Tim Hortons nerede?
Evet.
Tim Hortons o değil. Bu Tim Hortons nerede?
Karı koca benle bugün kafamı buluyorsunuz. Benim mi kafam daha açılmadı? Ben anlamadım ki.
Senin kafan açılmamış dostum.
Kendi benzinimizi kendimiz alıyoruz.
Evet, yine biz. Şu anda yolun kaçtayız?
Hala Ontario'dayız ha, ona göre.
Şu an beş yüzüncü kilometreyi geçtik herhalde.
Ha. Peki e, sayın sürücümüz söyler miyiz acaba Ontario'dan çıkmak için daha kaç kilometre gitmemiz lazım?
Ontario'dan çıkmak için epeyce bir yolumuz var. Daha şu arabayı bir sollayayım bir saniye.
Okey, okey.
Az bir hız yapacağız. Şöyle sollayalım. Tamamdır.
<laughs>
Ontario'dan çıkmamız herhalde yarın akşamı bulur diye düşünüyorum. Çünkü Ontario çok büyük. Bir de yukarıdan dolaştığımız için bayağı etrafından dolaşıyoruz.
Evet, toprak olarak çok büyük.
Highway'den gideceğimiz için. Şu an bugün yapacağımız limitimiz bugün yaklaşık e, üç yüz elli kilometre falan daha yapacağız. Şu an saat üçe on var öğleden sonra. üç yüz elli kilometre falan daha yaparız. Gece çok araç kullanmayı düşünmüyorum. Buralarda hayvanlar çok atlıyormuş yollara. Bir de zaten kendimizi yorarak gitmenin bir anlamı yok. Onun için Ontario'dayız. Yarın da Ontario'da olacağız. Artık ertesi gün e, Winnipeg'den, Manitoba'dan sesleniriz size.
Hayır, bana ne oluyorsa sanki aracı ben kullanıyorum şu an yani.
Bana ne oluyorsa.
<laughs> Yani tadını çıkar, keyfini sür.
Co-pilotluk yapıyorsun işte sen.
Yani yaptığımız o aslında. Gün saymıyoruz. Sadece biraz daha yani hani aşağı yukarı Ontario'yu biliyoruz. O yüzden e, özellikle ben coğrafya dersinden dolayı Ontario'yu ezberlemiş durumdayım. Biraz daha diğer tarafları görmek istiyorum. Biraz heyecanım oralara açıkçası. Ondan dolayı bitsin şu Ontario istiyorum. Biraz da niyeyse Ontario'dan uzaklaşmak şeysi var.
Bizim çocuklar ne istiyor? Orada bir şey var mı?
Benim çocuklar ne istiyor bakalım.
Gözüküyor.
Şöyle şuradan bakalım.
Uyuyorlar.
Uyuyorlar. Zannediyorum uyuyorlar efendim. <laughs> Yani o şekil gençler. Geçtiğimiz yolları göstereceğim. Birazdan göreceksiniz. Diyeceksiniz ki aman hepsi birbirinin aynı. Evet, Kanada genel olarak doğasıyla e, çok da e, hani farklılık gösteren bir yer değil. Hani uzayabildiğine e, yeşillik, orman, e, arada göller. E, Vancouver'a gittiğimizde artık okyanusu göreceğiz. E, birbiriyle iç içe geçmiş bir e, doğa manzarası, bir büyük bir doğa resmi var ve e, bundan sıkılmak mümkün değil. Biri birbirinin birebir aynısı bile olsa yani. İsterim sizler de bir gün buralarda olun. Ama yaşamak için, ama çalışmak için, ama gezmek için. Kanada gerçekten doğayı, doğaya doymak için büyük bir fırsat.
Her an bir kayak ski çıkabilir diyor.
Ne?
Nereye çıkacak? Kar mı var? Kayak ski çıksın burada.
Demek ki kar yağdığında çıkıyor.
Sen
Şu şeyleri göstereceğim ve donmuş sular var ya.
Evet.
Yol genelde tek şerit. Gördüğünüz gibi burada aralarda böyle çift şerit oluyor. Sollama şeridi açıyorlar. Böyle bu iki iki buçuk kilometre falan devam ediyor sollama şeritleri müsait olan yerlerde. Sol tarafta gördüğünüz gibi taşların üzerinde her taraf donmuş suları görebilirsiniz.
Yarından itibaren karla karşılaşacağız zaten. Yüzde yüz kar bekliyoruz.
Ne güzel, en sevdiğim.
Bugünkü son güneşli ya da parçalı bulutlu, karsız, yağmursuz günümüzdü.
Karsız.
Zaten Kanada deyince insanların aklına bir şey geliyor. Ay çok soğuk ya. Kanada çok soğuk. Gerçekten öyle. <laughs> Yani yalanlamak mümkün değil. Yazı çok kısa sürüyor. Yazı yok değil. Bazıları yazının bile olmadığını düşünüyor. Ama çok hızlı geçiyor. Özellikle eee, ülkenin doğusunda inanılmaz hızlı. Yani insanları yazın bir yerlere birçok aktiviteyi aynı anda yap, e, yapabilmek için koştururken gördüğünüzde bir afallıyorsunuz. Ne oluyor lan bunlar nereye koşturuyor diye ama gerçekten yaz çok kısa.
Yani iki, iki buçuk ay falan sürdüğü için çok hızlı bir şekilde değerlendirmek için bütün aktivitelerin hepsine insanlar deli gibi akın ediyor.
Evet.
Ya daha var yaz bitmedi falan diye düşünüyorsunuz tabii ilk geldiğiniz yer olduğu için. Bir bakıyorsunuz Ağustos'ta yaz bitmiş, yağmurlar başlamış, soğuk başlamış, saçma sapan.
Millet şey oluyor değil mi? Haziran geldiğinde takometre takıyorlar, başlıyor Ağustos'un ortasına kadar koşturmaya.
Tabii tabii. Şu an evet yaklaşık dediğim gibi iki iki buçuk kilometre falan yol tek şerite düşecek tekrar. Genelde highway'lerdeki yollar bu şekilde. Tek gidiş tek geliş. Sonrasında aralarda sollama yerleri olarak açılıyor.
Bakalım bu yollar diz boyu kar olduğunda nasıl bir yolculuk olacak? Bembeyaz bir yol karşılayacak bizi.
Hala Fransızca tabelalar var.
Evet, hala var. Hala var.
Yani Ontario'da genelde çift dil kullanılıyor. Quebec'in komşusu olduğu için. Ama diğer eyaletlerde bak, bak, bakacağız.
Fransızca değerli, biliyor olmak değerli ama aranmıyor.
Yani tabela olarak ne kadar var?
Ontario'nun bir dezavantajından bahsetmek gerekirse kesinlikle Fransızca bilmiyorsanız e, farklı işlerde çalışmak istediğinizde sizden e, Fransızcanız var mı diye soruyorlar. Devlet işleri kesinlikle Fransızca e, gerektiren işler.
Genelde şey yazıyor, bilingual yazıyorlar. Mesela bizim Türkiye'den gelen adam için aslında Türkler de bilingual sonuç itibariyle şey, iki dil biliyor musun?
Yani
Biliyorsun ama adamların bilingual dediği şey İngilizce, Fransızca.
İngilizce, Fransızca.
Yani biz de mesela trilingual olarak geçmemiz <laughs> lazım aslında.
Yani İngilizce, İspanyolca ve Türkçe ana dil olarak, fakat işte işe yararlılığıyla alakalı ya maalesef dil bilimi olayı.
Ama
Hani Uruguay'dasınız, İngilizce biliyorsunuz.
bak mesela şu an geyik atlayabilir işaretini görüyorsunuz. Hem de çok hızlı atlar diye. Onun için Geceleri geyikler atlıyormuş genelde. O nedenle gece çok seyahat etmemeye çalışacağız.